Merhaba arkadaşlar. Bugün Temu'dan aldığım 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 kalemler geldi. Onu açacağız. Evet, ilk defa sesli video yapıyorum. Mükemmel işko. Kamera nerede? Ha. Mükemmel işko. Ve <clears throat> ay böyle açacağız. <laughs> Ama masamda mı açsam? O zaman arkadaşlar ben hemen geçip geliyorum. Evet. Geçtim. İnşallah düşmez. E, ay bismillah. Heh, açalım. Bir dakikaya hazırlanmadım ben de. Evet, başlayalım. Ay bismillah. Yine düştü. Ne oldu? Masamda bir sıkıntı çıktığı için yerde yastığın üzerinde çıkmaya çalışacağım. Düşmez inşallah. Bu da olmayacak galiba. Bu sefer çekerim inşallah. Evet, bu sefer deneyeceğim. Evet, elim gözüküyor ama üzgünüm. Açacağız. İnşallah düşmezse. Açalım. İlk önce A S M R. Nasıl A S M R yapacağım ben bunu? Şöyle kıralım. Bir tek bu tırnağım uzun. Diğerlerinin hepsi kesik. Hadi açalım. Açalım. Evet, biraz burnum akıyor. Üzgünüm. Pijamalarım yakıyor. Evet, açalım. Nerede açılıyordu? Ha, şurada açılacak yeri var. <laughs> Açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Geç. Dokunuyorum. Dokundum. Dokundum. Ben buna sticker yapıştıracağım. Ama güzel sticker'ım yok benim. Neyse. Böyle işte. Temu'dan aldım arkadaşlar. Alabilirsiniz. Linkini atmayı bilmiyorum. O yüzden nasıl <laughs> tarif edeceğimi de hiç bilmiyorum. Ama içini göstereyim. Belki Temu'dan bulabilirsiniz. Evet. Açalım o zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Şurada açılıyor galiba. Evet. Ah, hazırım.
<sighs> Bu ne? Şaka mı bu? Neden bu kadar az renk var? Sadece bu renkler mi var? Bu ne ya? Güzeldi. Hatta bayağı güzel. Mük mük mük. Diğer renkler de olsaydı daha güzel olurdu. Hem bunlar da güzel. Sevdim yani. <coughs> Evet, hastayım biraz. Çok kötü bir duygu. Aa. Aa. Aa, böyle açılıyor. Buradan bir şey. Aa, burası da açılıyor. Oh my god. Onu sonra açacağım. Böyle açılıyor. Çok mükemmel işko. Burada aa, arkasında da var. Doğru ya, benim mantık benim mantık seviyem bitti. Ben şu an ölüyorum çünkü yeşil renkten çok fazla var. Hay, o ne? Bir yerde daha fazla vardı. Hı, burası değil mi? Burada da böyle kalemler falan var. Eşyalar var. Bunları ne kullanırım, evet. Güzel olur. Silgi de var. Hem de beyaz. Evet, beyaz. <laughs> Evet, çok güzel. <laughs> Burada böyle ten rengi bir sarı, turuncu falan var arkadaşlar. Öyle işte. Burada böyle kahverengiyle yeşil var. Kahverengi olması güzel. Çünkü gizem oluyor. Şaka. Niye dedim ben? Şimdi anlamayacaksınız ama neyse. Çok çekmekte zorlanıyorum. Belim ağrıdı. Ha, yardım. Sonra burada böyle mavi renkler var. Full. Full değilmiş. Aa, bu ne lan? Keçeli siyah kalem. Evet, daha az önce video kaydı bitti. O yüzden çok sinirliyim. Ama olsun. Saçımın teli ne alakalı? Ama evet, keçeli kalem var. Şey! Açmak istiyorum ama hiç de açasım yok. Aç, açacağım. Açacağım. Nasıl açılıyor bu? Aha. Keçeli kalem. İnce ucu da var. Oley. Kalın ucu nasılmış? <laughs> Çok güzel. Yes. Çok güzel. Almanızı tavsiye ediyorum. Hem de bin kere. Evet, burada full pembe renk var. Devam edelim. Şurada full. Aslında pembe değil. Burada yeşil mi, mavi mi çözemedim çok. O yüzden boş verelim. Aa, bir de kırmızı varmış. Pardon, ben görmedim. Ay, bunu niye kapattım ben? <clears throat> Burada full mavi zaten. Burada mor, kırmızı falan gri renkler var. Burada gri ile siyah var. Çok güzel. Almanızı çok tavsiye ederim. Tavsiye ne diyorum ya? <laughs> Çok güzel.
Ah ayağım acıdı. Çoraplarım yakıyor bu arada. Evet hastayım. Eh, burada böyle işte böyle. Bu ortada da böyle kullanılan eşyalar var işte. <clears throat> Evet arkadaşlar çok hastayım. Ama arkadaşlar ben bunu çözemedim. Bu ne? Yorumlara yazar mısınız? Ne bu? Ben böyle bunu bir şey mi yazacağız? Ne yapacağız? Hiçbir şey anlamadım ben. Böyle kopuyor mu bu? Ne yapıyoruz biz? Yine koparmayayım. <laughs> Belki şey olur. Yazın ha. <laughs> Evet böyle. Ay şunu koymayı unuttum. Ay bu çok güzel ya. Aşık oldum buna. Evet arkadaşlar siz ne olmak istiyorsunuz büyüyünce yazın bu arada yorumlara. Ben ressam olmak istiyorum gayet. Belli zaten. Çünkü bir sürü boya kalemi var gerçekten. Ama daha boya kalemi almayacaklar galiba. Ben büyüyünce bir sürü boya kalemi alacağım. Alabilirsiniz bundan. Bunu şimdi açayım. Evet ya. Bir şey olmaz. <clears throat> İkinci parti açısım yok. O yüzden. Şimdi açacağım ve şimdi resim çizeceğim o yüzden. Nasıl açacağım ben bunu? Ay açamadım dur. Aa, dur bekle, orada maket bıçağı var. Onunla keseceğim. İlk defa hayatımda maket bıçağı kullanacağım. Oy. Hmm. Nerede? Burada inşallah doğru kullanırım. Böyle maket bıçağı. Neyse. Hı. Ne biçim kesti ya. Ben öyle yaptığımda çıktı. <laughs> Çok güzel galiba bu da. Kesin bayılacağım şimdi. Eh. Ben bunu koparsam ben çizim bunu. Bu da çok güzel. Böyle. Çok güzel. Ben şurayı koparmak istiyorum ama ön sayfası kalsın da istiyorum. Çok güzel. Alabilirsiniz. İçinden böyle bir tane defter çıkıyor. Lan. İnsan değil. Neyse. Aslında insan ama çizilmiş insan. Çizilmiş insan. Evet. Nerede o yer?
Ha, burada maket bıçağımı koyalım. Gerekli olur sonra. Çok dikkatli kullanacağım bunu çünkü parmağımı kesebilirim. Bir de arkadaşlar şunda ne olduğunu bilen var mı? Böyle bakıyor muyuz? Böyle. Ay yüzüm gözüktü. Neyse ben oraya kalp koyarım. Size bakın. Kamerası nerede lan burada? Burada değil. Neresi lan? Heh. Şuraya. Aha. Kalem. Bu işe yaramıyor. Ya. Bir tane kalem koyayım böyle içine, ne olacak? Tıraş mı ediyor, ne yapıyor? Aa, tıraş ediyor. Tıraş ediyor. Bekle dur, bir tane yolda kalemi kırık gelen bir tane kalem vardı ona. Az bakacağım. Nerede o? Turuncuydu galiba. Turuncular bu tarafta. Hangisini kırık bulmuşların? Çok dikkatli bakmalıyım. <gasps> Yüzüm gözüküyor yine. Neyse ben oraya kalp koyacağım. Hem de beyaz. Şunun ucu yok, açalım. Üstünde bir şey olsun. Neyse elimi böyle koyayım, nasıl açacağım o zaman? Şöyle açayım işte. Açıyor galiba. Yok, açmıyormuş. <coughs> Açıyor olsa iyi olurdu da neyse. Açıyor mu? Açmıyor. Bu ne ya? Neyse koyalım şimdilik. Bir de kırmızı renk. Batman renk. Neyse. Bunda yeri var. Herkesin bir yeri var arkadaşlar. Bunları beraber diğer part, aman part diyorum. Diğer videoda beraber düzenleyebiliriz. Çünkü bazıları düzenli değil. O yüzden düzenleriz. Bunu da bir sticker yapıştırırız. Ay içine kitabını koymayı. Bunu koyalım. Mas mas kaldı o. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İlk defa odamda bir tane video çektim. <laughs> Oley. Görüşürüz.